Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM'den almış olduğumuz Jabra Elite 75T Bluetooth kulaklık modelini inceleyeceğiz. Bu ürünü bize bir arkadaşımız, Ali Rıza arkadaşımız BİM'den almış. Bize de incelememiz için gönderdi sağ olsun. Buradan da ürünün fiyatını görebilirsiniz. 779 TL BİM'deki fiyatı. Ama Amazon'da 1098 lira, yani 1000-1300 lira arası değişen fiyatları mevcut. Böyle bir ürünü almak isterseniz nacizane fikrim Amazon'dan almanız. Çünkü Amazon kendi sattığı ürünlerde, yani satıcısı Amazon.com olan ürünlerde ürünün arkasında, sattığı ürünün arkasında her türlü teknik destek olsun, normal bir sıkıntı olsun, her türlü desteği de veriyor. Buradan da bildirmiş olalım. Kutuyu incelediğimizde arkadaşlar, üründe aktif gürültü engelleyici özelliği, bizim ise ANC olarak bildiğimiz özellik var. Üründe toplam 4 tane mikrofon mevcut ve 24 saat aktif gürültü engelleyici özelliği açık iken, buraya dikkat edelim, 24 saat çalışma sunuyor arkadaşlar. Batarya ömrü sunuyor. Bu şarj ünitesiyle birlikte, bunu da unutmayın arkadaşlar. Sadece bu ikisi değil. Buradan ürünleri görebiliyoruz. Ayrıyeten small, medium, large kulak içi silikonları çıkıyor. Böyle arkadaşlar, buradan da ürünün marka ve modelini, kodunu görebiliriz. Ürünü açmak için burada bulunan yapışkanları yan tarafa doğru açıyoruz. Şöyle açtığımızda bırakalım. Ve buradan da şununla birlikte, evet arkadaşlar, ürün karşımıza çıkıyor. Yani adamlar gerçekten özenmişler. Bu fiyata da biraz özenilsin. Şurada bir yumuşak bir sünger var. Burayı zedelemesin diye. Burada ürünün çalışma mantığını anlatan simgeler mevcut. Evet, ürün karşımızda arkadaşlar. Öncelikle şarj ünitesini burada şöyle bırakalım. Sağ ve sol kulaklıklarımız. Şu kutuyu da alabilirsem.
Evet. Burada bir Type-C kablomuz var. Şöyle göstereyim. Tip A'dan Type-C'ye. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani günümüzde artık micro USB dediğimiz eski tip soketler pek kullanılmıyor. Bunlar daha yaygın. Hani hem kablo kalabalığından bizi kurtarıyor hem de rahat bir şekilde şarj etmemizi sağlıyor. Buradan kulak içi silikonlarımız var. Small ve large. Medium'lar ise üzerinde. Hiçbirimizin okumadığı kullanma kılavuzu. Bakalım Türkçe var mıymış? Evet, Türkçe var arkadaşlar. Uyarı ve beyanlar. Bakımı, bataryanın bakımı vesaire. Kullanma kılavuzu da değilmiş galiba bu. Evet, şunları bir kablonun uzunluğu arkadaşlar çok uzun değil. Hani şöyle bir uzunluğu var. Baktığımızda da yerine koyalım. Evet, gelelim şarj ünitesine. Şöyle şu yapıştırıcıyı da çıkaralım şuradan. Evet. Sallandığında kapak kapanmıyor ve mıknatısları çok sağlam arkadaşlar gerçekten. Ve hani bu, şimdi ben daha önce hiç böyle bir kulaklık incelemedim. Hani bu ses şu kulaklığa göre iyi kötü vesaire diye bir yorum yapamayacağım maalesef. Ama hani sallanmıyor ve şurada da mıknatısı var. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Hani tatmin ediyor açıkçası ve küçük. Cebimde taşırken zorlanmam. Evet arkadaşlar, kulaklığın burası basmatik, yani dokunmatik değil. Bildiğiniz fiziksel bir tuş var burada. Bu tuşların özelliklerini de videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağız. Evet arkadaşlar, ürünün ağırlığına gelecek olursak şarj ünitesi 35 gram, sağ ve sol kulaklık 5.5'tan 5.5, yani toplam şu kulaklıklar 11 gram, 35 gram da bu 46 gram toplam bir ağırlığı mevcut. Kablosuz erişim mesafesi 33 fite kadar, yani 10 metreye kadar bir çekim kuvveti var. Tabi bu bulunduğunuz ortama göre de değişebilir. Örneğin telefonunuz burada, arada duvarlar var, ürün burada. Hani bu mesafe daha da düşebilir. Ama firmanın bize söylediği 10 metreye kadar çekim bağlantı mesafesi var.
Batarya kısmına gelecek olursak bu kulaklıklarla 7,5 saate kadar müzik dinleyebiliyoruz arkadaşlar. Keza aramalarda da 7,5 saate kadar batarya süresi sunuyor bir bataryayla. Şarj biriminin, şarj istasyonunun 28 saate kadar bataryası var arkadaşlar. Şarj süresi ise 140 dakika, yani 2 saat 20 dakikaya hepsi birlikte şarj olmuş oluyor arkadaşlar. Şarjda gösterelim nasıl şarj edileceğini. Evet, ikisini koyuyoruz arkadaşlar. Buradan da ürünü takıyoruz. Şuradan kablomu çekeyim. Evet. Işığı yandı. Gördüğünüz gibi yanıp sönüyor. Ve hani düşükten yükseğe doğru, pardon, yüksekten düşüğe doğru bir yanıp sönüyor şarj olurken cihaz. Evet, şarjdan çıkaralım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kulaklığın ekseriyette bir uygulaması var. Jabra Sound diye. Bunu indiriyoruz. Ayrıca arkadaşlar bağlantı kapasitesi olarak iki cihaza kadar bağlantı sağlayabiliyor. Yani aynı anda iki cihaza bağlanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu ürün toza ve suya karşı IP55 sertifikasına sahip. Bunu da belirtelim. Evet, uygulamaya gelecek olursak arkadaşlar, yeni Jabra'ya eşleştir diyoruz arkadaşlar. Buradan Jabra modelimizi seçiyoruz. Jabra Elite 75T bizdeki. Mikrofonlu kulaklığı çıkarın diyor. Çıkardık. Önceden eşleştirilmemiş ise şarj biriminden çıkarıldıktan sonra otomatik olarak Bluetooth eşleşme moduna geçer diyor. Şu an bizimkisi eşleştirilmedi. Ama herhangi bir geçmedi olmadı. Şimdi şarja oldu sanırsam. İkisini de çıkarırsak galiba deneyelim sizinle birlikte. Ben de ilk defa bağlayacağım arkadaşlar. Ve Bluetooth'un, evet, Bluetooth'umuzu açalım. Bluetooth ayarlarına gidelim.
Eğer böyle bağlantı sağlayamazsanız arkadaşlar, şu iki tuşa da, fiziksel tuşa 3 saniye boyunca basıyoruz. Bakın mavi yandı. Bu artık Bluetooth açık olduğunu ve bağlanmaya hazır olduğunu gösteriyor. Tekrardan tara diyelim. Bakın buldu arkadaşlar. Eşleştir diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi birini bağlayınca ikisi de bağlanmış oluyor. Yani bastığınızda şurada mavi bir ışık yanıp sönüyorsa bu Bluetooth bağlantısına hazırım demek anladığım kadarıyla. Şimdi bir tane müzik açalım sizinle daha rahat duyabilmeniz için. Veyahut da şu anlık uygulama üzerinden gidelim arkadaşlar. Telefonunuza bağlandı diyor Jabra 55'te. Tamam diyoruz. Evet, burada ürünün şarjını görebiliyoruz arkadaşlar. Burada kulaklıklar %100 şarjda. Şarj ünitesi ise %67 şarjda. Buradan ses modlarını görebiliyoruz. Burada aktif gürültü önleme, yani ANC dediğimiz özellik ve bir diğer özelliği var. Bu özellik ise arkadaşlar, buna tıkladığımızda çevredeki sesleri bu kulaklıklar üzerinde bulunduğu mikrofonlar yardımıyla çevremizi duymamızı sağlıyor. Hemen takalım. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda ben de kendi sesimi duyuyorum kulaklık üzerinde. Buradan müzik equalizer'ı kısmından istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz basını, tizini veya ön ayarlar kısmından da yaparak buradan kolay bir şekilde equalizer ayarımızı yapıyoruz. Sesler var dinlememiz için. Şimdi bunu kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar kuşların sesi biraz fazla gelebilir ama yapacak bir şey yok. Şimdi baktığımız zaman bu left, bu da right. Yani sağ ve sol. Şimdi sağda bulunan kulaklığın tuşuna basılı tuttuğumuz zaman sesi açıyor.
Sola bastığımız zaman ise basılı tuttuğumuz zaman sesi kısıyor. Sağdaki tuşa bir kere bastığımızda videoyu durduruyor. Bir daha bastığımızda başlatıyor. Soldakine iki kere bastığımızda video atlıyor. Üç kere bastığımızda geri geliyor arkadaşlar. Ama YouTube'da olmadı bu. Bunu Spotify'da veya müzik uygulamanızda deneyebilirsiniz. Arkadaşlar uygulama üzerinden kendi kullanımınıza göre kulaklıkları özelleştirebiliyorsunuz. Bu da ayrı bir güzel özelliği. Evet arkadaşlar, şimdi ürünümüzü Bluetooth üzerinden telefonumuza bağladık. Yani cihazda şu anda Bluetooth olarak tanımlı. Cihazımıza Bluetooth'umuzu açtık. Şimdi üründen kapağını açtığımız zaman ve şarj ünitesinden ürünü çıkardığımız zaman Bluetooth açılıyor ve direkt bağlanma kısmına geliyor. Evet, gördüğünüz gibi bağlandı arkadaşlar. Şarj ünitesini tekrar koyduğumda şu anda Bluetooth bağlantısı kesildi. Ve bir diğer özelliği de göstermek istiyorum. Şimdi tekrardan bağlayalım. Evet, bağlandı gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi müziğimizi açalım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle kulağımızda olduğunu düşünelim. Şimdi sağ tarafı kulağımızdan çıkardığımız zaman bakın durdu. Tekrar aynı hizaya geldiği zaman, yani tekrar kulağımıza taktığımızda müzik devam ediyor. Sol da aynı şekilde çıkardığın zaman duruyor. Bunu ayarlar kısmından, uygulamadan değiştirebiliyoruz. Ayarlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buradan kulaklık ayarları diyoruz. Ses deneyimi diyoruz. Ve buradan sesi otomatik duraklat seçeneğini kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, uygulama üzerinden o seçeneği kapattığımızda şu anda yine kulaklıkların kulağımızda olduğunu düşünelim. Solu çıkardığınız zaman solda müzik duruyor. Sağda çalmaya devam ediyor. Yine aynı şekilde sağda çıkardığınız zaman yani sol her türlü iptal oluyor arkadaşlar. Kulaklıklarından birini çıkardığınızda sol her halükarda iptal oluyor. Sağda her zaman çalmaya devam ediyor. Eğer uygulamada tekrardan o özelliği aktif edersek Yine aynı şekilde kulaklıkların kulağımızda olduğunu düşünelim. Birini çıkardığımızda her ikisinde de ses kesiliyor. Yine aynı hizaya geldiğinde, yani kulağımıza taktığımızda, yani genel olarak ürün güzel arkadaşlar. Yani fiyatı da güzel. Alan arkadaşlar, dediğim gibi başta Ali Rıza kardeşime çok teşekkür ederim bu ürünü alıp bize incelemesi için gönderdiği için.
Rica ederim, rica ederim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Ürünle alakalı sorularınız varsa bize yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.